Arkadaşlar çemberin analitiği ile ilgili çıkmasını beklediğim bir soru tarzı. Çünkü Ö S Y M bu tarz soruları çok seviyor arkadaşlar. Özellikle bu soruya benden önce uğraşın. Ve ben bu sorunun çıkmasını bekliyorum. Bu soruya da bir yıldız atın. Ve konu anlatımında da eksiğiniz varsa muhakkak ki YouTube'a çemberin analitik incelenmesi Yektug Mat yazın. Konu anlatım videomu da dinleyin arkadaşlar. Bu sizin için yeterli olacaktır. O videonun altında P D F'de var. Konu anlatımı için de yeterli düzeyde çok sağlam bilgiler var. Dik koordinat düzleminde x kare artı y kare eksi dört x artı my artı dört eşittir sıfır ve x kare artı y kare artı mx eksi dört y eksi yirmi eşittir sıfır çemberlerinin kesim noktalarından geçen doğru ile x ve y eksenleri arasında kalan bölgenin alanı sekiz birim kare olduğuna göre m'nin alabileceği değerleri bulunuz. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu bir çember denklemi. Bu da yine benim için bir çember denklemi. Bana diyor ki bu iki çemberin kesim noktalarını bul. Ve bu noktalardan geçen doğru, bakın bu noktalardan geçen bir doğrudan bahsediyor. Bu doğrunun da x ve y eksenlerini kestiği noktaları bul. Oradan bir üçgeni yakala ve alanı bul. Şimdi arkadaşlar bunlar tabii bu kadar bahsedildiği gibi kolay değil. Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi bu iki çemberin kesim noktalarını bulabilmek için yapmanız gereken en önemli hamle arkadaşlar, bu iki çemberin denklemlerinde ortak çözüm yapmak. Bu ortak çözümü şöyle yapabilirsiniz. Buradan x kareyi çekip buraya yazabilirsiniz. Ya da sıfırların eşitliğinden yararlanarak birbirine eşitleyebilirsiniz. Ya da arkadaşlar taraf tarafa çıkarabilirsiniz. Bakın ben şimdi taraf tarafa çıkarıyorum. X kareden x kare gitti. Y kareden y kare gitti. Eksi dört x'ten mx gitti. Eksi dört x eksi mx devam ediyorum. My'den eksi dört y'yi çıkarırsam artı my, bak eksi eksiden ne yaptı? Artı dört y yaptı. Eksi eksiden artı yirmi yaptı. dört daha yirmi dört yaptı. Ve buradan neye eşit oldu arkadaşlar? sıfır eşit oldu. Şimdi bakın şu bulduğunuz ne denklemi? Bir doğru denklemi. İşte arkadaşlar bu çemberlerin kesim noktalarından geçen doğrunun ben denklemini şu anda buldum. Bakın başka bir şey yapmama gerek yok. Şimdi bu yetmiyor tabii bana. Diyor ki geçen doğru ile x ve y eksenleri arasında kalan bölgenin alanı. Şimdi ben e, bu doğrunun denkleminden faydalanarak e, bu doğrunun x ve y eksenlerini kestiği yeri bulabilirim. Nasıl bulabilirim? X'e sıfır veririm arkadaşlar. X'e sıfır verdiğiniz anda bu gitti, bu gitti. Buradan y parantezini alın. Ne gelir? M artı dört eşittir yirmi dörtten y eşittir yirmi dört bölü m artı dört gelecektir. Tamam. Aynı şekilde y'ye sıfır verelim. Bu sefer x'i kestiği yer, x eksenini kestiği yeri bulalım. Y'ye sıfır verdim. O zaman da ne oldu arkadaşlar? Eksi dört x e, eksi mx yapıyor. Yine aynı şekilde burayı da x parantezini alsak bence çok da harika bir şey gelir. X parantezini aldığım zaman eksi dört eksi m, e, y'ye sıfır vermiştim. Bu gitti, bu gitti. E, artı yirmi dört O artı yirmi dördü de yalnız öbür tarafa attığımız zaman eksi yirmi dört gelir arkadaşlar. Ona dikkat edin bakın. Eksi yirmi dört gelir. Aynı şekilde artı yirmi dördü öbür tarafa atarsak yine eksi yirmi dört gelir. Buradan x'i bulun. X eşittir eksi yirmi dört bölü eksi dört eksi m olacaktır. Tamam. Şu anda ben e, bu doğrunun x ekseni ve y ekseni kestiği yerleri buldum arkadaşlar. E, eksi yirmi dört bölü m artı dört ile eksi yirmi dört bölü eksi dört eksi m noktalarında x ve y eksenlerini kesiyor. Yalnız şuradaki olayı ben bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Artı yirmi dördü öbür tarafa attığım için arkadaşlar eksi yirmi dört geldi. Ee, yine aynı şekilde aşağısı için de eksi yirmi dört geldi. Oraya dikkat edin. O zaman şöyle bir şeyden bahsedebiliriz. Bakın x eksenini ve y eksenini ben nerede kestiğini bilmiyorum. Ama varsayalım ki şöyle kesmiş olsa. Varsayalım ki şöyle kesmiş olsa. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey var. X ekseni ve y ekseni ile arasında kalan bölgenin alanı dediği üçgenin alanını soruyor bana. Yani burada üçgenin de alanını ben nasıl bulabilirim? Şöyle bulabilirim. Ee, şu x ekseni kestiği noktayla y ekseni kestiği noktayı mutlak değer içinde çarparım. ikiye bölerim. O zaman biz bunların hepsini yapalım arkadaşlar. Bunlar havada kalmasın. Hemen şöyle yapalım. Ee, bu şunu yazalım. Eksi yirmi dört bölü eksi dört eksi m çarpı eksi yirmi dört bölü m artı dört e, mutlak değer içinde çarpalım. Çünkü alan eksi olamaz. Burada bir bölü iki. O da eşittir bana neyi verecek? O da bana eşittir alanı verecek. Alan ne arkadaşlar? sekiz. Şimdi arkadaşlar mutlak değerin özelliklerine göre eksi yeme özelliği vardı. Şu eksiyi atın dışarıya. Şu eksiyi de atın dışarıya. Yine aynı şekilde şu eksiyi de atın dışarıya. E, bu içerisinde şu kalsın. yirmi dört çarpı yirmi dört bölü. Şunu da eksi parantezine alarak dışarıya attım. dört artı m çarpı dört artı m. O da eşittir. E, iki kere sekizden on altı olsun. on altıyı da dört çarpı dört diye düşünelim hemen. yirmi dört dörde bölün altı. Yine bu yirmi dört dörde bölün e, altı. Ne oldu arkadaşlar o zaman? Şöyle bir şey geldi. otuz altı bölü dört artı m çarpı dört artı m eşittir bir geldi. E, buradan da içler dışlar yaparsanız dört artı m'in karesi eşittir otuz altı oluyor. O zaman m ne olacak arkadaşlar? Yani burası altı olursa karesi otuz altı olabilir. O zaman m iki olacak. Yine burası eksi altı olursa karesi otuz altı olabilir. O zaman m eksi on olacak. Bana diyor ki m'nin alabileceği değerleri bulunuz. Arkadaşlar m'nin alabileceği değerler iki ve eksi on olacak. Dolayısıyla buradan da şöyle bir şey söyleyebiliriz. iki ve eksi onu da yerine yazarsak ya da bize ne istiyorsa onu yaparız. Ama m'nin alabileceği değerler iki ve eksi on olacak. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bu yöntemi bilmeniz gerekiyor. ÖSYM'nin sormuş olduğu soruları incelediğiniz zaman da şunu göreceksiniz. Yani ÖSYM burada klasik mantığı kullanıyor. Çünkü M E B kitabında zaten bu konu belli bir şekilde anlatılıyor. Dolayısıyla sınavda çıkacak soru tarzı da çok ultra bir şey olmaz. Bu konunun belli soru tarzları var. Buradan çıkan bir neti e, kaçırmanızı istemem. Özellikle çemberin analitik incelenmesi konu anlatımını dinlemediyseniz muhakkak ki o konu anlatımını da dinleyin değerli arkadaşlarım.